En büyük banknotumuz iki yüz T L. Biz de esnaflara iki yüz T L ile vatandaş tezgahımızdan ne alabilir diye sorduk.
İki tane karpuz alabilir. Hatta iki tane değil, bir buçuk karpuz alabilir. Bu sarımsak, Maraş sarımsağı. Geçen sene bu sarımsak kaç paraydı biliyor musun? Bu geçen sene yetmiş liraydı. Hatta elli lira falana kadar düşmüştü. Bak bu sene yüz elli lira. Limonun kilosu kaç para? yüz lira. iki kilo limon alabiliyorsun. Başka bir şey alamıyorsun. E, asgari ücret on yedi lira. Yani on yedi bin lira. Apartlar sekiz bin lira. bir artı sıfır. sıfır. sekiz bin lira alan bir kiraya tutamıyorsun. Bu vatandaş çocuk bakacak, öğrenci yetiştirecek, efendime söyleyeyim, e, etkinlikler yapacak, insan gibi yaşayacak. Tamam mı? Nasıl yapabilir? Sokağa çık şimdi sor, ya karnımız doyuyor şükür diyecek. Sokakta hayvanın da karnı doyuyor. Bak sor bakayım, bir çoluk çocuğuyla gitmiş bir yerde yemek yiyebilmiş mi? Bir yemek yedirebilmiş mi? Korku imparatorluğu oluşturulmuş ve insanlar korkuyor, konuşamıyor. Deniz Gezmiş'in çok güzel bir lafı var. Sen yanmasan ben yanmasam karanlıklar nasıl aydınlığa çıkar? Bedeller ödenmeden bu ülke düzlüğe çıkmaz. Ülke bu kadar basit kazanılmıyor. Bizim de kaçıp gidecek bir yerlerimiz yok yani. Ya öyle bir toplum değiliz yani. Arkamıza bakmadan kaçacak bir toplum. Çünkü ekonomi olarak da yok yani. Gideceğimiz böyle bir yerimiz de yok yani.
En büyük banknotumuz iki yüz T L'ye. Senin tezgahından e, vatandaş gelip ne alabilir?
Tezgahımızdan şu an zeytin fiyatı, bir kilo zeytin fiyatı iki yüz lira. Rahatlıkla kahvaltı alışverişini yapması için bin beş yüz iki bin lira. Balını, tereyağını, peynirini, ekşimeğini alması için bin beş yüz lira, iki bin lira gibi bir rakam ödemesi gerekir yani. Satışımız hiç olmuyor diyemeyiz yani. Yine oluyor çünkü biz yiyecek ürünü satıyoruz. Yiyecek alınmadan hayat devam etmiyor. Ama yani bu diğer marketler olsun, şeyler olsun, onlar da bizi etkiliyor ama bizim yine pazar yeri usulü olduğu için satışlarımız hiç olmuyor diyemeyiz yani. Yine satışlarımız var yani. Oluyor yani, bayramlarda filan güzel alışverişimiz bereketli oluyor yani.
Ya iki yüz T L ile e, çok şey alamaz. Çünkü rakamlar çok büyüdü. Rakamlar çok büyüdüğü için de alım gücü aşırı derecede düştü. Yani bu şekilde iki kilo limon alabilir. Bir on kilo on beş kilo domates alabilir. Bunun gibi. Ama e, olay o değil. Olay şimdi bu iki yüz T L ile alınacak ürünlerin yüz lira, yüz yirmi lirası, yüz otuz lirası o ürünlerin buraya gelene kadar olan masrafları. Hani vatandaş diyor ya tarlada bir lira, pazarda niye on lira? Yani bunun bir bedeli var. Bunun bir üretim e, süreci var, nakliye süreci var, vergilendirilmesi var. Buraya geliyorsun masrafı var. Vatandaş bir liralık malın bir buçuk lira, bir lira yirmi kuruş, bir lira yirmi beş kuruş olmasını bekliyor. Ya böyle bir dünya yok. Herkesin bir geçim derdi var. Şimdi bu, bu süreçte yaşayan insanların, bu süreçte çalışan insanların da bir geçim derdi var.
Bunların da ailelerinin ortalama bir masrafı var. E, nakliyecinin, hamalın, kabzumalın, taşıyıcının, e, tarla işçisinin, e, üretim yapan e, köylünün, e, burada bu ürünü müşterilere pazarlayan esnafın hepsinin ailesinin bir geçim derdi var. Bir e, geçim maliyeti var. Bu maliyetlerin hepsi bu ürünlerin içinden çıkmak durumunda kalıyor. Yani bu maliyetler yükseldikçe rakamlar da otomatik olarak yükseliyor. Sebze meyve sektörü kadar şeffaf, sebze meyve sektörü kadar dürüst, açık, her şeyi ortada hiçbir sektör bulamazsın. Ya bir mobilyayı kaça alıyorlar, kaça satıyorlar kim biliyor? Hiç kimsenin haberi yok hiçbir yerden. Ama bak bizim sektörümüz öyle değil. İnterneti açıyorsun, Büyükşehir Belediyesi'ndeki fiyatlar bariz ortada. Geliyorsun buraya, bak rakipler karşı karşıya. Böyle bir sektör yeryüzünde bulamazsın ya. Etiketler lamba gibi ortada, fiyatlar ortada, müşteriler istediği yerden seçiyor, beğeniyor. O kadar şeffaf bir ticaretimiz var ki. Böyle yeryüzünde böyle bir ticaret yok.
Vatandaş pazardan e, iki yüz T L'ye kaç kilo domates, kaç kilo biber, salatalık alabilir?
Yani ne alabilir? Bence fazla bir şey alamaz. iki yüz liranın bir anlamı kalmadı artık. Yarım kilodan bir kilo domates, ne bileyim ben yarım kilo biber, yarım kilo fasulye. Hepsinden yarımşar kilo, birer kilo alsa iki yüz lira gider diye düşünüyorum. Ya millet zorlanıyor, gerçekten zorlanıyor. Yani bugünkü fiyat, bu petrol durmadığı sürece fiyatlar, maliyetler yüksel, hep yükselmeye devam ediyor.
Önceki seneye oranla işlerinize düşüş var mı?
Var tabii ki var, tabii ki var, tabii ki var. Her gün biraz geriye gidiyor. Maliyetler yükseliyor. Yani markete bile girsen bir aldığını yarın gidip aynı fiyata alamıyorsun. Mutlaka değişiyor yani. Acaba artık millet etiket değiştirme yarışına girdi yani. Demir beş lira. Şu anda insanlar bunu tanımıyor. Neredeyse veriyorum, niye bir lira veriyorsun diye bana tepki veriyorlar. Demir beş liraya bir, bir şey alamıyorsun şu anda bak. Bozuk para niyetine. Bırakın on kuruşu beş kuruşu artık geçtik onları. bir lira bile geçmiyor artık yani.
iki yüz T L'ye vatandaş senin tezgahından ne alabilir?
Bir tane kavun yüz lira. iki kilo şeftali aldın iki yüz lira. üç kilo bir şey alıyorsun. Başka bir şey almana dört kilo erik alabilirsin. Ne var orada? on tane mısır alabilirsin. Paramızın değeri yok. Yani düştüğümüz durum bu. Adam çöpten topluyor. Ne bileyim çürükleri alıyorlar. Ya para denen bir şey yok abi. Para bitti. Param varsa karnını doyurabilirsin. Yani on lira geliyor, on lira iki tane erik alıyorlar. Şimdi yazık değil mi? Düştüğümüz duruma bakar mısın? Kadın az önce geldi, üç tane bana erik verir misin dedi. Param yok.
Bir kilo verdi. Al paramı da istemiyor. Düştüğümüz durum bu. Asgari ücret olmuş on yedi bin lira. Vatandaş ne yapsın? Bir kilo domates olmuş elli lira. Ne bileyim. Bu insanlar iki kere, iki, iki üç tur dönüyorlar geliyorlar. Akşam pazarı olsun da üç lira beş lira bir şey alayım da gidiyorlar. Düştüğümüz durum bu. Ya bizim paramızın değeri yok işte. Bizi bu halde düşünen utansın. elli lira. Bak. Söyledi gidiyor. Alamıyor çünkü. Neden alamıyor? Pahalı. Evine götüremiyor. Ama yani aç ya millet, aç ya. Vallahi aç ya. Duymuyor. Sesimizi duymuyorlar. Ne yapalım? Bu. Yapacak da bir şey yok. Halimiz bu. Bak gördün şimdi eli, eli aldı, ellerini bıraktı. Niye? Alamıyor. Alamıyor. Ne yapsın?